Muhabbetle hizmet,
Doğruluk ve muhabbetle hizmet, kanunlara ve nizamlara.
kanunlara, ve nizamlara
Engelliler Haftası kapsamında on beş engelli genç Manisa İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde bir günlük temsili askerlik vazifelerini yerine getirip yemin etti.
Seve seve, hayatımı feda eyleyeceğime,
Seve seve, hayatımı feda eyleyeceğime,
namusum üzerine,
namusum üzerine And içerim.
and içerim. Esas duruş.
Elleri kınalı engelli gençler Türk bayrağı ve tüfek üzerine el basarak yemin etti. Yemin töreni ardından Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Zafer Tombul, Manisa İl Emniyet Müdürü Mesut Gezer tarafından terhis belgeleri verildi.
İbrahim Karaca ve Jandarma Er İbrahim Gönlüaçık'a terhis belgesi.
Engelli Barış Baki Bulut'un okuduğu asker türküsü olarak bilinen Eledim Eledim isimli türkü, duygu dolu anlar yaşanmasına neden oldu. Terhis belgelerini alan engelli jandarma erler yaptıkları tören geçişiyle ailelerini gururlandırdı.